Arkadaşlar hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Biz de iyiyiz çok şükür. Arkadaşlar bugün E T S'deyiz. E T S'de bugün ne yapacağız? Otobüs süreceğiz. Çok güzel bir güzergahımız var. Çok güzel yollar var. Ee, inşallah kazasız belasız nasip olursa böyle de bir video çekip atacağız. Ee, arkadaşlar videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Destekleriniz bizim için çok ama çok önemli. Hazırsanız başlayalım. Çok da uzatmaya gerek yok. Arkadaşlar otobüsümüz Setra. Setra Top Class diye geçiyor. Benim de çok sevdiğim bir moddur bu. E, Setra'nın modunu ben çok seviyorum. Şöyle bu koltuk ayarını da ben bir yapayım. Çok sanki biraz uzak oldu gibi. Şöyle birazcık yaklaştıralım. Evet arkadaşlar dediğim gibi otobüsümüz Setra. Ben Setra'yı da normalde de çok severim. E, üniversite zamanlarında da böyle hani e, çok da böyle bindiğim bir otobüstür kendisi. O yüzden e, Setra'yı kullanalım istedim. Bismillah diyelim ve başlayalım. Tabi bu Setra'nın bu şey göstergesi biraz böyle karanlık ama bence sıkıntı oluşturmaz bizim için. Görürüz. Bismillah diyerekten başlıyoruz. Otobüsümüzde mevcut yolcular var. İnşallah kek için <laughs> kavga etmezler. Haydi Allah bismillah. Şöyle şu farı da tam açalım bence. Çünkü e, artık gün batıyor. Gün batımı zamanı. İleriden sola döneceğiz. Bu arada arkadaşlar Ramazan olduğu için gündüz ben çok video atamıyorum. Biliyorsunuz Ramazan'dan dolayı çok da böyle e, insan hali olmuyor açıkçası ama elimizden geldiğince akşamları nasip oldukça inşallah atarız. Evet buradan döneceğiz de trafikte baya bir var yani. Dostum sen ne yapacaksın? Dostum hayırdır dostum? Arkadaş bilmiyorum dönecek diye herhalde bize yol verdi. Ben de görmedim sinyalini falan da bilmiyorum. Herhalde döndü ya. Yok dönmemiş. Evet, en son nerede kalmış arkadaşlar? Ramazan'dayız. Biliyorsunuz malum mübarek ay. Sizin de umuyorum ki e, Ramazan ayınız güzel geçiyordur. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Tüm güzelliklerle. Biz de dedik ki işte akşamları müsait oldukça videolar çekip çekip atalım. Hop baba döneceksen sıkıntı yok ama öncesinden bir haber ver yani.
<clears throat> Arkadaşlar Euro Truck Simulator'da çeşitli otobüs modları var. Çeşitli modlar var. Aslında bir sürü mod var. Ee, her türlü mod var. Araçtan tutun otobüse kadar, otobüsten tutun tıra kadar, tırdan tutun yeni haritalara kadar. Yani oyun bu konuda gerçekten kullanıcılarına aman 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 kullanıcılarına bayağı bir serbestlik tanıyor. E, bu da tabii oyun zevkini arttıran şeyler. Oynanabilirliği, oynanabilirliği arttıran şeyler. Bu arada İrlanda'dayız. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Grönland'ın hemen bir altı İrlanda'dayız. Bu yollar o yüzden karlı ama güzel yollar var gerçekten. Çoğu böyle tek şeritli, hiç böyle çift şeritli e, yola rastlayamazsınız. Tek şerit ama güzel. Bu şekilde tatmin edecek e, düzeyde bence. Ama yollar da zikzaklı. Ne desek de yine bu gerçeği değiştiremiyoruz. Zikzak var, karlı yollar var. Yani birazdan belki ileride göreceğiz. Yollar e, buzlu halde. Oyun uyarı veriyor. Diyor ki biraz yavaş, biraz dikkatli. Bak mesela onlardan bir tanesi burada. Otobüs hemen kayıyor. Lastikleriniz her ne kadar da kışlık olursa olsun yine de dikkat etmek lazım. Evet, güzel. Ama bu tırlar çok fazla var ya. Bu tır şeyi çok fazla. Tırların sayısı bayağı fazla. Hepsi bu saati bulmuş. Daha sonraki videolarda nasip olursa Mercedes'in otobüslerini süreceğiz. Travego, Turismo, bunların farklı farklı versiyonları da var. Bunların farklı farklı modellerini de süreceğiz. Eski model, yeni model İnşallah nasip olursa fırsat buldukça onları da atır, atarız diye düşünüyorum. Evet. Biraz yavaş gelelim şuraya da. Arkadaşlar bu arada e, oyunda direksiyon takipli görüş de var. Yani direksiyon döndükçe e, şey de dönüyor. Görüş açımız da dönüyor ama bu benim başım biraz ağrıttığı için ben kullanmıyorum çok açıkçası. Ya şöyle güzel bir düz bir yola geçsem bunları sollayacağım da hiç sollayamıyorum şu anda. Hiç sollayamıyorum çünkü yollar elverişli değil. Elverişli. Şöyle birazcık düz bir yola girsek güzel sollayacağım da.
Bu arada arkadaşlar bir nokta elli üç yirmi bir S güncellemesindeyiz. Bilginiz olsun. Otobüs modu onunla uyumlu. O, otobüsün yapımcıları oyuncuyuz biz ekibi. Onlara da bence her halükarda teşekkür etmek lazım bu modu kullanan herkes için. Bu geçerli. Çünkü ee, yani bu büyük bir emek. Bu gerçekten basit bir şey değil. Çok büyük bir emek. Bu arada da uyarımızı da verdi. Karlı yola giriyoruz. Lütfen dikkatli olun diye. Biz de ona göre gerekeni yapacağız inşallah. Bakın bu şekilde. Çok güzel bence. Ama burası da kayıyor. <laughs> Gerçekten kayıyor. Çok kötü kayıyor. Yani birden şöyle hafif fazladan çevirseniz direksiyonu önü böyle gidiyor. Gaz verdiğim halde de gitmiyor şu anda. Patinaj yapıyor muhtemelen. Tabii tepede çıkıyoruz. Bir de olayın böyle bir tarafı var. Lan baya bir hız düşürdü ama ha. Dostum Setra Setra dedik. Setra yolda bırakmaz dedik. İyi otobüstür dedik. Bu şekilde yapma yani. Okey mi bro? Manzara da çok güzel. Gerçekten. Yani başta da söylemiştim, bu ülkenin yolları güzel. Bu, bu yollar arkadaşlar D L C halinde değil. Bu ProMods şeklinde. Bunu zaten bileniniz bilir. Bunun kendi sayfası var. İndiriyorsunuz ve kuruyorsunuz. Tabii sürümler değiştikçe bu da güncelleniyor. Ee, ama çok güzel. Gerçekten çok böyle farklı güzel haritaları var. Otobüsümüzün süspansiyonları da bence gayet güzel. Yollar açıldı da tırlar da baya bir gitti ya. Adamlara laf attık ama adamlar tepede herhalde bizi solladı. Çok da hızlı gitmeyelim. Hız sabitleyicimiz de kapalı. Yani otobüs hızla düşürmüyor açıkçası. Ha. Böyle bildiğin aynı hızdan devam ediyor. Bu ev ne alaka oğlum burada karın içinde lan. Arkadaşlar bakın burada kar kalınlığı baya baya bir arttı. Bu da çok güzel bir şey. Yani bu yollarda sabah akşam sürseniz de yine sıkılmıyorsunuz. Hele ki otobüs muazzam güzellikte. Ee, bence tırdan daha seyir zevki yüksek bir araç. Ya ben kendim şahsen otobüsleri çok seviyorum. Keşke gerçek hayatta da böyle bir imkanım olsaydı. Yani böyle bir otobüs sürebilseydim şehirler arası. Güzel olurdu yani, gece yakacaksın sigaranı. Ah bir güzel.
Tabi bu arada sigara da içmiyorum. İçmeyi de önermiyorum. Lafın gelişi öyle söyledim. Sigara değil de bir kahve mesela. Otobüsünü sürerken gece bir kahve içersin. Müziğini açarsın böyle ufaktan ufaktan güzel bir arabesk. O zaman sana tüm dertlerini unutturur. Ya da derdine dert ekler, yani belli olmuyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Şu anda e, orada yani bulunduğumuz yerde akşam ama burası Kuzey Kutbu'na yakın bir yer olduğu için güneş tam manasıyla batmıyor. Bu şekilde bir e, gecesi var buranın da. Bunu bile gerçeğe çok yakın yapmışlar. Bu da çok güzel bir şey. Bunu da belirtmek istedim. Ama bu dağ başında gerçekten yani birisinin aracı bozulduysa vay haline, Allah yar ve yardımcısı olsun. Yani ne bir servis var ne bir şey var. Güzel ama şu tırları da geçemedik. Ay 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 ay. O da işin ayrı bir tarafı. Heh, şu karlı yoldan çıktık, bu güzel oldu. Tırları geçemedik. Aksine adamlar farkı da açtı bir ara. O da bizim acemiliğimiz diyelim. Ya gerçekten çok güzel yollar. Manzarası da çok güzel. Böyle zikzaklı yollar falan. Yani e, bayağı bir zevk veriyor arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim. Bu oyunu kesinlikle oynamanız, deneyimlemeniz gerekiyor. Bu şekilde şurada da bir dinlenme tesisi var aslında. Durabilirdik de neyse, gerek yok. Videoyu çok fazla uzatmaya da gerek yok. Bu şekilde varacağımız yere kazasız belasız gidelim. Amacımız o. Zaten daha yeni yola çıktık. Kimse de laf atmasın. Öyle hemen mola vermek yok arkadaşlar. Yolcular. Gerçi yolcular da sessiz, Allah var. Kimseden ses çıkmıyor. En son şurada bir abla kitap kitap okuyordu. Hala da okuyor. Kitap mı okuyorsun lan sen? He? Bak. Ses çıkartmayın ha. Buradan sola kayacağız. Şöyle sinyalimizi verelim.
Ay ay ay. Yani bu yolda arkadaşlar çift şerit yok. Yolların tamamı tek şerit. Güzel bence. Şöyle bir kasabaya da geldik. Küçük bir köy. Köycük. Abi adamların köyüne bak, bir de bizim köylere bak ya vallahi. Adamlar köylerde bile medeni, yani medeni derken gelişmiş yani. Sonra bizim ülkemizin insanı gerçekten doğusuyla batısıyla hepsi çok çok değerlidir. Buradan da hepsine selam ve saygılar. Bu mübarek ayda Allah hepsinin gönlüne göre versin. Şöyle birazdan ben röterdarı da açacağım. Röterdarı da biliyorsunuzdur. O da zaten tırda, otobüste ayrı bir zevktir, böyle sesi falan. İnsana çok ayrı bir zevk veren bir şeydir. Tabii yüksek hızda olmadığın zaman çok da bir şeyini görmüyorsun. O sesi duyamıyorsun. Ama o da yardımcı. Rötardar da arkadaşlar yardımcı bir fren sistemi. Bunu da hani bu ağır vasıtalar sürekli aynı freni, yani bu normal bizim araçlarda kullandığımız freni kullandıklarında ee, daha çok böyle hani risk taşıyan bir şey olduğu için bir de böyle bir ek frenleme yöntemi çıkartmışlar. Bence çok güzel bir şey. Sesini duyuyorsunuz. Şöyle biraz daha etkisini azaltalım. Çok fazla arttırdığınızda daha hızlı fren yaptırıyor. Bu da bir fren şekli. Yine aynı lastiklere iletilen bir güç var ama farklı bir sistem. Farklı bir disk sistemi var. Öyle söyleyeyim artık, ben de dilim döndüğünce. Biraz şurada hız kazanabiliriz. Bakın. Çok güzel bir ses. Ya otobüs yolculuğu yapanınız muhakkak bilir bu sesi. Böyle gece giderken böyle uykulu uykulu gözlerle böyle röterdarın açıldığı yerde böyle tın diye bir ses sizi de duymuşsunuzdur muhakkak.
Dediğim gibi hız e, sınırlayıcıyı ben kapattım arkadaşlar. Şu anda yol bence gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı da yok. Lastiklerimiz de kışlık. Yavaş gitmemizde herhangi bir sebep yok. Ki zaten sesini duyuyorsunuz. Ki zaten arkadaşlar otobüsler genelde gündüze göre gece vakitlerindeki hızları daha fazla olur. O yüzden gece yani gece vakitlerinde gece gidilen yollar daha fazladır. Çünkü gündüze göre daha hızlı bir yol alma şekilleri var yani. Buradan sola şey yapacağız. Rötardar açıkken arkadaşlar ek bir fren yaptığınız zaman araç iki kat ya da üç kat daha fazla hızlı bir şekilde duruyor. Biz yanlış mı döndük? Bakalım. Aa, hayır, gelmişiz zaten. Evet, dinlenme tesisimize de geldik arkadaşlar. Bu da böyle. Şöyle dıştan alalım abi. Çok iyi değil mi ya? Şöyle. <clears throat> İç ışıkları da açalım. Açtı mı gerçi bil-, bilmiyorum. Evet. Şöyle gelelim abi. Dön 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 dön. Hoppala. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet sayın seyir, e, sayın seyirciler diyorum, sevgili yolcularımız. Şöyle ön kapılarımızı da açalım abi. Çok iyi, çok iyi. <laughs> Şu neyse tamam. Bu iç ışığı ben ayarlayamadım gerçi de. Yanıyor mu? Hayır, tamam. Arkadaşlar bu şekilde dinlenme tesisine de geldik. Ee, bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bence çok güzel bir e, sefer oldu. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Videomuza da beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.